Hı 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 ah. Öf ya, giysilerim artık çok pislendi. Öf. Ne? Açıldı giysici. Tamam. Abi ben bir tane giysi alıyorum. Kaç hangisi alayım? İstediğini al evladım. Tamam. Ben sarı olanı almak istiyorum. Kaç tutuyor? İki tane bir 64'lük altın. Bir tane bir 64'lük elma. Elma diyorum ya. Şey mi? Altın mı? Evet. Tamam, sana veriyorum hemen. Sandığa koyabilirsin evladım. Tamam. Ama bende bir tane 64 elmas var. Altın var. Bir şey olmaz evladım. O zaman alamazsın. Neyse, sana kılıç, altın elma iki tane var. Tamam evladım. Çok teşekkürler. Bir şey değil. <laughs> Yani. Şöyle koyalım arkadaşlar. Şöyle giysimizi alalım. Şöyle. Yeni giysilerimiz hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir giysi. Teşekkürler. Görüşürüz. Amca. Görüşürüz evladım. Çok teşekkürler. Bir şey değil amca. Ha, merhaba arkadaşlar. Ben Herobrine Level 99'un kız kardeşiyim ve bugün soygun yapacağız. Orada yeni bir dükkan açılmış. Nasıl soygun yapsak? Neyse, geceye kadar beklemem lazım. Çocuk orada bekleyeceğim. Şuraya bir çıkar atacağım. Görmesi zor olur beni zaten. Evet arkadaşlar. Gece oldu. Şöyle. Tamam, geceleyin çok güzel. Burada yine dönmeye başladı. Neyse, şuradan kazmaya başladı. Görmedi görmedi. Arkadaşlar çaktırmayın. Hayır hayır hayır. Neyse arkadaşlar, başka bir yerden kazacağız.
Ana, gelme la. Hayır arkadaşlar, yakalandık. Yakalandık arkadaşlar, kaçın. Kaçın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi. Bunun şeyini çalamadım ama ne? Oha, bunda büyük bir çok var. Neyse. Şöyle atlayalım. Şuradan gidersek bana bakmaz herhalde, değil mi? Şöyle yavaştan bir gidelim. Ya ben kazma alacağım ya. Evime gidip kazma alacağım. Birçok marketten bulduğum şeylerle hemen kendime bir elmas kazma. Şimdi şöyle kazmaya başlayalım. Kazarak ineceğim, bakalım ne olacak. Şöyle. Arada bir bakmam lazım. Geldik mi? Evet, çok az kalmış. Şöyle kıralım. Hop şöyle. Şöyle. Birazcık daha. Birazcık daha kırsam ne olacak? Aha aha. Geldik mi? Görmedi arkadaşlar. İyi ki görmedi. Bu tarafa baktı ama görmedi. Şöyle meşale koyalım. Şöyle, hop şöyle, hop şöyle. Hop şöyle. Köylüden bayağı bir uzaklaşmıştı. Değil mi? Şuradan bir bakmam lazım. İnşallah köy. Şöyle. Aha, aha. Arkadaşlar. Gelmişiz. Dur. Şöyle bizi görmesin. Tamam. Arkadaşlar. İşte bu. Hayır, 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 hayır. Evet. Çok kötü oldu bu bizim için. Şimdi nasıl gideceğiz ya? Şuradan gidelim.
Arkadaşlar gidemiyorum. Arkadaşlar ya gidemiyorum. Şimdi şuraya kadar. Arkadaşlar sonra şuraya, sonra şuraya. Arkadaşlar hayır. Hayır. Üf ya yine aldım. Kaybettim ya. Kaybettim ya. Şuradan yeni bir kıyafet almaya gideyim. Merhaba. Aa, ne kıyafet aldın? Abi ben şu kıyafeti alacağım da. Dakika, sen dün beni çalışan adamsın. Hayır hayır ben o değilim. Ya, nasıl ya? Senin gibi birisi vardı orada. Beni soymaya çalıştı ama benim kurduğum lav tuzağından öldü. Ay ne kadar güzelmiş. Ama sen beni soyan kişisin. Hayır hayır ben o değilim. Git buradan. Aa, çabuk. Hayır hayır ben o değilim. Sen olsun çok iyi. Sen en iyisin. Sen çok. Ya ben ne diyorum ya? Sensin işte. Ya hayır ya. Ben falan değilim. Hayır. Sensin. Şimdi polisleri arayacağım. Hayır, polisleri arayamazsın. Kaç. Kaç kaç. Bir kere vurdum ama. Son kaç kaç. Kaçmam lazım. Beni zannediyor. <laughs> Ben artık uçabilme gücüne sahibim. Ha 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 ha. Herobrine. Yani kankam beni güç yaptı. Aa. Aa, eller havaya donlar aşağı. Aa, sen kimsin? Aa, beni tanımadın mı? Aa, hayır. Hayır. Ha ha ha. Bunun bankasını soyacağım. Ama artık uçma gücüm var. Ha, bunu tek bankayı benim için verdi. Tamam. Hemen bir daha çıkalım. Tamam, şimdi gidebiliriz. La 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 la. Ana. Polisler basmış burayı. E ne oldu polisler? Neden buradasınız?
Buraya gece 3 sıralarında bir soymuş ve köylüyü öldürmüş. Biz burada tetikte kalıyoruz. Tamam. Peki içeri girebilir miyim? Hayır, giremezsin. Gireceğim. Giremezsin dedim. Aa, burada da kılıçlar var. Hey, ne yapıyorsun sen? Burası önemli yer. Önemli yer mi? Püf. Burada köylü öldürüldü. Biliyorum zaten köylü öldürüldü. Mustafa abi mi? Ya ben burada onu şeyini yapmıştım. Bakayım soyulmuş gerçi. <gasps> Benim verdiğim şeyleri soymuşlar. Vay çakallar. Kim yaptı bunu acaba? Saat gece olmaya başladı. Ben burada tetikte kalırım. Bir ipucu buldunuz mu? Hayır. Ben buldum. Burada bir delik açılmış. Kim yaptıysa yukarıdan girmeli. Evet, doğru söylüyorsun. Ve bu uçan birisi olmalı. Mesela kim olabilir ama sen uçamıyorsun ki. Evet ya, ben uçamıyorum. Ya ne olacak ya? Neyse. Şöyle ben özel özel gideyim bari. <laughs> Buraya polisler basmış. Hadi şuradan fark etmeden şöyle bir tane polisi öldürüp kıyafetini alacağım. Tamam, hiç kimse görmedi. Şöyle hemen alayım. Şöyle polis kıyafetlerini giyeyim. Tamam, şurada kafayı takayım. Polis sansınlar. Ben bir gidip geldim. Hayır. Evet, tamam. İçeri girebilirsin. Tamam. Arkadaşlar içeride katliam yapmalı. Hayır. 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 Sizin demek kılıçlarınız var ha? Sizi de öldürürüm. Hayır. Katliam yaptım. Arkadaşlarımı veriyorum. Tamam. Şuradakileri öldüreceğim. Hey dışarıdakiler. Herkes öldürülmüş. Ne?
Bir şey söyleyeceğim ya kanki. Efendim. Ya. Kıpırdama, tamam mı? Neden? Ana bu öldürdü la. Hayır sus, ben öldürmedim, sen öldürdün. Tamam, itiraf ediyorum. Sen öldürdün. Yanlarda sizi öldüreceğim. Hayır. Hayır. Kılıçla. Al sana. Hayır. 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 He. Sizi öldürdüm. İçeri girip kıyafetleri soyacağım. Of, ne kadar kıyafet olmuş. Ben hepsini sandığa bırakacağım. Allah Allah. Lan ya. Sınırsız polis kıyafeti. Kaç tane polis kıyafetini alırım ama. Ya. Arkadaşlar. Şöyle boşaltalım. Bazılarını alacağım ya. Bunlar kalsın. Şöyle şunların şeyini de soyayım. Evet.